Merhaba değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Antalya Kepez'den. Kepez 15 Temmuz Şehitler Caddesi ve her zaman olduğu gibi sektörün en iyilerinden biri ÖMER USTA Kadayıf ve Künefe'den seslenmekteyiz. Ve yanımızda işletme sahiplerimiz Sayın Ömer Alptekin ve yine kardeşi Sayın Mücahit Alptekin beyefendiler bulunmakta. Baba mesleklerini çocuk yaşlardan beri sürdüren ve bugüne kadar yaptıkları başarılı çalışmalarıyla da ciddi anlamda Antalya'da adından söz ettiren bu işletme 2019 tarihi itibariyle çok kısa zamanda da çok fazla tercih edilen işletmelerden biri oldu. Bakalım burada verilen hizmetler, sektör olan katkıları, tercih edilme sebepleri, ürün ve hizmet kalitesiyle alakalı bizlerle ne gibi değerli bilgileri paylaşacaklar. Merhabalar efendim.
Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyim.
Allah kolaylıklar versin. Bizler de çok iyiyiz. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Yoğun bir çalışmanın içerisinden bize zaman ayırdınız.
Hoş geldiniz.
Değerli bilgilerinizi ve tecrübelerinizi de bizlerle paylaşıyorsunuz. Çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi sevgili izleyicilerimize de söyledim.
Ben teşekkür ederim.
Siz uzun yıllar bu sektörün içerisinde hizmet veren bir işletmesiniz.
Evet, doğrudur.
Bugün sektöre yön veren firmalardan biriyiz.
No.
Ben işletmenizle, verdiğiniz hizmetlerle ve ürünlerle ilgili her türlü bilgiyi değerli izleyicilerimize aktaracağım. Ancak öncelikle sizleri biraz daha yakından tanıtarak başlamak istiyorum ve sormak istiyorum. Sayın Ömer Alptekin, sizi biraz tanıyabilir miyiz? Sektöre başlayışınız nasıl oldu efendim?
Bizim sektöre başlayımız bizim asıl baba mesleğimiz. Baba yanında çıraklıktan başladık, bugüne kadar geldik. Yaklaşık 8 senedir de kendi işletmemizi açtık. Baba mesleği üzerinden bu işletmeyi yürütmekteyiz.
Aslen Bingöllüsünüz.
Aslen Bingöl'lüyüz.
Babanız rahmetli, ismini analım isterseniz.
Ekrem Alptekin.
Sayın bir kez daha Ekrem Alptekin Beyefendi'yi buradan rahmetle anıyoruz.
Ekrem. Amin.
Onun mesleğiydi. Siz de çocuk yaşlardan beri babanızın etrafında bu çalışmaya başladınız.
Evet.
Aynen, evet.
Tabii çeşitli okullar ya da zaman zaman uzaklaşmalar olsa da çocuk yaşlardan beri bu sektörün içerisinde hizmet veren bir işletmecilik yapmaktasınız.
Evet.
Aynen.
8 yıldır kendi işletmenizi yapıyorsunuz.
8 yıldır kendim.
Ve siz toptan olarak Antalya ve çevresine ürün gönderirken
Antalya genelinde biz.
Evet.
talepler doğrultusunda da buraya açtık. 2019 tarihi itibariyle son derece başarılı bir işletme de burada devam etmekte.
Evet.
Evet.
Hemen size döneceğim Mücahit Bey. Sizi de tanıyabilir miyiz lütfen biraz?
Ben de aynı şekilde yani baba yanında gidip gelerek
Bu mesleği öğrendik.
bu mesleği öğrendim.
Şimdi üç kardeş enerjisini bir araya getirdik.
Hani devam ettiriyoruz şu anda. Şimdi
Aynen.
Bir de kız kardeşimiz var sizlerle birlikte. İsmini zikredelim. Kız kardeşimizin Fatma Hanım.
Fatma. Fatma Alptekin.
O da sizlerle birlikte bu harikulade işletmenin güzel enerjisini oluşturan kardeşlersiniz.
Evet.
Başarılı bir işletme, tekrar tekrar tebrik etmek istiyorum. Yine ürünlere geçmeden önce biraz konumdan bahsetmek istiyorum. 15 Temmuz Caddesi üzerindeyiz.
Aynen.
Toplam çalışmalarımız kaç metrekarelik bir alandır?
350 metrekare.
350 metrekarelik bir alan ve bir çırpıda ağırlayabileceğimiz misafir sayısı
70 kişilik.
Ya 70-80 arası rahat ağırlayabiliyoruz yani.
70-80 oldukça ciddi bir sayı. 70 ve 80 kişiye aynı anda aynı kalitede hizmet sunabilmek için uzman bir kadroya ihtiyaç var.
Evet. Aynı anda. Kesinlikle.
Sizlerle birlikte çalışan kadro sayısı 10 kişilik uzman bir ekip ve misafirlere baktığımızda çok değişik profillerin, çok değişik yaşların, çok değişik noktalardan geldiğini görüyorum.
10 kişi. 10 kişilik uzman.
Nerelerden gelmekte misafirleriniz efendim?
Türkiye'nin her tarafına gelmekte. Özellikle Antalya ve şehir dışına gelen müşterilerimizi ağırlamaktayız.
Antalya'nın bütünü, çevre il ve ilçeler ve hatta Türkiye'nin 81 ilinden gelen konuklarımıza da hizmet verebiliyoruz. Peki burada verilen hizmetleri biraz açalım mı? Gelen konuklarımıza neler sunabiliyorsunuz?
Burada gelen konuklarımıza öncelikle künefemiz başta olmak üzere Diyarbakır burma kadayıfı, baklava çeşitlerimiz, dondurmalarımız ve diğer tatlı çeşitlerimize hizmet vermekteyiz.
Aslında biz kadayıfın çok uzun yıllar ustasıyız. Yani kadayıfın kullanıldığı tatlıların tamamı da çok uzman olmamıza rağmen sadece bunlarla da sınırlı değil.
Tabii.
Baklava çeşitlerimiz, yani tatlının her çeşidiyle aslında dondurmalarımızla da birlikte gelen konuklarımıza soğuk ve sıcak içeceklerimizle de burada ağırladığımızı söyleyebiliriz.
Aynen.
Şimdi sektörün çok kısa zamanda çok fazla tercih edilen işletmelerinden biri olduğunuzu söyledim. Ancak biliyorsunuz bu sektörde yalnız değilsiniz. Sizler gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden çok sayıda firmada varken müşterinin Ömer Usta'yı tercih etme sebebi size göre nedir? Sizi diğerlerinden ayıran en önemli özellik nedir efendim?
Ya başta hijyen olmak üzere damak tadı, ürün kalitesi, kullandığımız malzeme, işçilik, evet, ustalık, tecrübe, işçilik,
Ürün kalitesi. Bu bizi diğerlerinden ayıran özelliklerdir. Tabii ki ustalık, tecrübe. Bunlar çok çok önemli. Şimdi bugün sektörün ciddi firmalarından dedik. Antalya'nın bütünü çevre il ve ilçeler ve Türkiye'nin birçok noktasından gelen konuklarımız oldu. Olmaya da devam ediyor. Bizi izleyen izleyicilerimizden yine böyle bir talep gelmesi durumunda değerli izleyicilerimiz sizlere nerelerden ve nasıl ulaşabiliyorlar efendim?
Türkiye'nin her yerine ulaşabilirler.
Sosyal medya sayfalarından
Sosyal medya, Instagram, Facebook,
sosyal medya.
Ömer Usta Tatlıları
Ömer Usta Kadayıf Künefe,
Kadayıf Künefe adıyla size ulaşabilirler.
aynen.
Verilen hizmetlerle ilgili tüm detay bilgi ve görsellere oradan ulaşabilecekleri gibi ayrıca telefon numaralarınızdan da sizlere ulaşabiliyorlar.
Tabii ulaşabilirler. Aynen.
Sizlere ulaşabilecekleri telefon numarası
543 835 92 44.
ve
546 552 0190.
bu numaralardan sipariş vermek, hizmet almak adına olduğu gibi danışabilmek adına da değerli izleyicilerimiz sizleri arayabilecekler. Şimdi uzun yıllar bu sektörde izledik.
Evet.
Her gün biraz daha kendimizi geliştirerek bugün son derece hassas bir ortamda son derece hijyen bir işletme yapıyorsunuz, işletmecilik yapıyorsunuz.
Tabii yani. Aynen.
Her gün biraz daha kendimizi geliştirerek bugün sektöre yön veren ciddi işletmelerden biriyiz. Ben biraz gelecekle ilgili projenize de değinmek istiyorum. Neler yapmayı düşünüyorsunuz gelecekle ilgili efendim?
Şubeleşmeyi düşünüyoruz. Daha fazla insanlara hitap etmeyi düşünüyoruz. Hani kurumsallaşmayı düşünüyoruz.
Kurumsallaşmak. Belki zaman içinde şube sayısını arttıracağız.
Belki zaman içinde.
Daha fazla insana hitap edeceğiz.
Evet.
Belki bünyemizde daha çok insan çalıştıracağız.
Evet.
Ama anladığım kadarıyla önceliğimiz kalite ve kaliteden ödün vermemek diyebiliriz.
Tabii kaliteden ödün vermeli.
Kesinlikle.
Şimdi sektörün en iyisisiniz ve sizi en iyi yapan özellikleri sorduğumda siz bir cümleyle özetlediniz.
Önceliğimiz kalite.
Bana göre bunların içerisinde olmazsa olmazlardan bir tanesi müşteri memnuniyeti.
Aynen.
Şu anda da bizi izleyen izleyicilerimizin içerisinde çok uzun yıllardır sizleri ve ürünlerinizi tanıyan ve sizden aldıkları ürünleri sonrasında duyduğu memnuniyeti dostlarıyla paylaşarak bugüne kadar müşteri portföyünüzü oluşturmuş çok sayıda izleyicimiz şu an sizleri izliyorlar.
Müşteri memnuniyeti.
Onlara buradan bir teşekkür mesajı göndermek ister misiniz?
Tüm izleyici,
Gelen bütün müşterilerimize teşekkür ederiz. Her daim burada hizmetinizdeyiz.
Tekrar tekrar bekleriz. Sizden de bir teşekkür mesajı alabilir miyim?
bütün müşterimize teşekkür ederiz.
Daha iyi hizmet.
Sizleri burada görmekten onur duyarız.
Tekrar bekliyoruz diyoruz.
Tekrar bekliyoruz.
Aslında burası bir aile, bir ailenin bir parçası onlar, bir parçası da biziz diyoruz. Tekrar tekrar onları burada görmekten de keyif duyacağız deriz. Efendim aslında burada verilen hizmetleri bu kadar kısa sürede izleyicilerimize aktarabilme imkanımız maalesef yok. Ancak bu yoğun temponun içerisinden ben bizler için ayrılan dakikalara bir kez daha teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim, birlik beraberliğiniz, rızkınız, bereketiniz bol olsun diyorum. İzin verirseniz ben sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize de sizler adına küçük bir davetle sizlere veda etmek istiyorum.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Değerli izleyicilerimiz, sizlere Antalya, Kepez, 15 Temmuz Şehitler Caddesi ve sektörün en iyisi Ömer Usta Kadayıf ve Künefe'den seslendiğimizi söylemiştik. Bölgede bu sektöre ihtiyacı olan ve bölgeyi yeni ziyaret eden herkesin mutlak burayı görmesi ve tercih etmesi bizlerin de tavsiyesi. Uzun yılların tecrübesi, birbirinden kaliteli geniş ürün yelpazesi, çalışan profesyonel kadrosu, damak tatları, hijyenik ortamları, güler yüzleri ve müşteri memnuniyetlerini görüp tanıdığınızda aslında çok da fazla söze gerek kalmadığı sizler tarafından da anlaşılacaktır diyorum. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Sizlere Antalya, Kepez ve sektörün en iyisi Ömer Usta Kadayıf ve Künefe'den aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz efendim.